Böyle dans.
Evet çocuklar, şimdi parka geldik. Hazır mısınız? Eğlenceye devam ediyoruz.
Evet.
Uslu duruyoruz ama, tamam mı? Akşam oldu çünkü.
Çok sessiz olun, insanlar yatabilir.
Akşam ettik. <laughs> İnsanlar yatabilir. Evet aşkım. Hadi yürüyün bakalım. Let's go.
Ay geliyor geliyor geliyor. Emir. Efendim.
Geldik.
Anne ben burayı hatırladım.
Hatırladın mı? Evet bak, bu parkta oynamıştınız ya. Hadi bakalım, bak şansımızı burada masada bulduk. Hadi oynayın. Mira gel, çantanı ver bana Mira. Güzel güzel oynayın ama dikkat et, tamam mı? Karanlık. <laughs> Mira nerede? Hadi kay bakalım. Mira kayamadı pek ama olsun.
Ben her yer yapışkan da o yüzden. Ki.
Evet, burada şu anda ebelemece olmaz.
Size bir şey diyeceğim. Buradan ayrılmayın. Anlaştık mı? Birbirinizi de kaybetmeyin. Mira şuradayız biz bak. Oradayız biz. Oraya gelin, tamam mı?
Anne!
Neredesiniz? Buraya gelin.
Anne Emir'i tut! Emir'i!
Ne yapıyorsunuz önce onu bir söyleyin.
Yakalamacı, ben Emir'i yakalıyorum. Hadi Emir'i tut ne olur.
Ama çok yorul. Ama birazdan eve gideceğiz. Siz neden güzel oynamıyorsunuz? Saat dokuz buçuk.
Yani eve gitmeyelim.
Ama saat dokuz buçuk ona geliyor. Haberiniz yok zaten anneciğim.
Yani bana ne?
Emir. Hadi gelin aşkım, güzelce oynayın. Birazdan eve gideceğiz, tamam mı?
Koşuyor ama çok hızlı koşuyor.
Ama yakalamacı oynarsanız bakın böyle nefes nefese kalırsınız. Sen çok güçlüsün ya. O seni yakalayamadı, o yüzden sinirlendi. <laughs> Ne güzel koltuğumuz salıncaklı. Hadi sen de gel biraz dinlen.
Arkadaş.
Çok koşmuşsunuz, terlemişsiniz. Hadi bak. Efe ne güzel oyun oynuyor telefonla. Hadi gelin biraz siz de oturun.
Bu küçük kardakta e, birden ona kadar geriye sayacağız. Hadi bakalım MiraNur başlasın. on,
Hadi bakalım.
dokuz, dokuz saniye.
Ne yapıyor Emir ya?
Emir, başla.
Ha sen de çık. Koş.
on, dokuz, on dokuz saniyede.
Bu ne oyunu pardon da neredesiniz?
Yarış, e, yarış, yarış Survivor oyunu.
<laughs> Burada.
MiraNur yarış.
Ne yarışı?
Evet, pa parkta yarışı, e, sallanma yarışı. E, birbirlerimize kadar
Hadi ortaya kadar. Aynen buluşun bakalım. Ortada buluşabilecek misiniz?
Dur dur, dur dur. Başlamadı da. bir, iki, üç, dört, beş.
Hadi ortada buluşun.
üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Yok. Ee, sen buraya, sen, ben de buraya geleceğim.
Hadi bakalım.
Hazır mısın?
Hadi gel. Buradan başlayın. Bakalım ortada buluşabileceksiniz. Başlayın. Ama Emir'in boyu yetmiyor. Olsun.
Ben seni kaldırayım mı?
<laughs> Hayır annem, kaldıramazsın.
Ama.
Sırtın ağrır. Hayır. Hayır, sırtın ağrır.
Ah!
Gece on bir şu anda, farkında mısınız? Saat on bir oldu.
Hayır. Dur anne, elimi tut.
Gel tamam, hadi elini tutarak yapalım bari de bitsin bu oyun. Hadi gelin, tut elimi.
Oha yaptı.
Gel.
Oha yapıyordum az kalsın. Bozma
Tamam, böyle yavaş yavaş.
Hoş geldiniz. Gidiyoruz hadi bakalım suyuna gidiyoruz. Efe'cim gidiyoruz. Bir günün daha sonuna geldik. Gitme vakti.
Ah, ah.
Hah.
Kalbim duyacak gibi.
Evet arkadaşlar, güzel bir günün daha sonuna geldik. Eğlendiğimizi düşünüyorum. Eğlendik mi? Çıkın arkadaşlar diyoruz. <laughs>